Herkese merhaba arkadaşlar. Söz verdiğim gibi ücretsiz maçlarımız geldi. Bu maçları satın aldığımız için biraz gecikti, kusura bakmayın. Öncelikle oynadığımız güvenilir lisanslı bahis sitesi defbet nokta com'dur. Sağ üst taraftaki canlı desteğe tıklıyorsunuz. Operatörle görüşmek için bağlanıyorsunuz ve para yatırmak istediğinizi söylüyorsunuz. Benim içeride bakiyem var, bin lira yatırdım arkadaşlar. Bülten maçlarını soruyorsunuz. Bizde bülten maçı olmaz arkadaşlar. Bu maçları satın aldığımız için site üzerinden oynanıyor. Bizim oynadığımız güvenilir lisanslı bahis sitesi defbet nokta com'dur. Soru sormadan önce bunlara dikkate alın. İki maçımız var. Spor bahislerine tıklıyoruz. Futbol diyoruz. Uluslararası gençleri seçiyoruz. İlk maçımız Nantua Privas. Bugün akşam sekiz buçukta başlıyor. Artı sekize basıyoruz. birden iki kırk dokuz oranı seçiyoruz. Geri diyoruz. İkinci maçımız hemen altında U yirmi liginden Cluse Bourg maçı. sekiz altmış deplasmanın alırına basıyoruz. Kuponuma tıklıyoruz. dört yüz yirmi bir oran. Yani yüz lira bassanız kırk iki milyar alırsınız. Ben bin lira basıyorum. Bahis yap diyorum. Onayla diyorum. Evet arkadaşlar, kuponum onaylanmıştır. Unutmayınız, benimle oynadıktan sonra şansa ihtiyacınız yoktur.